Karacadağ'ın siyah bazalt taşından binlerce yılda imar edilen kalkan. En kadim şehir suru. Bir insanlık mirası. Hurrilerden Roma'ya, Artuklu'dan Mervanilere, Eyyubilerden Selçuklu'ya. 33 medeniyetin taşta yaşayan ruhu. Kralların, sultanların, beylerin, emirlerin, sahabelerin, alimlerin, ariflerin, üç dinin, dört mezhebin huzur bulduğu sır. Bereket, inanç, kültür, medeniyet, hayata, efsaneye birlikte açık dört kapısı, her kapısı. Evli beden, ben o sen, yedi kardeşler, hikayeleriyle yaşayan 101 muhteşem burç. Burçlar arasında surlar, şehri saran şefkatli kollar. Heybetli, kadim, diri. 5000 yaşında, ömrünün baharında. Nasır Hüsrev'e göre benzersiz. Sultan Alparslan'a göre heybetli. Evliya Çelebi nazarında bir ip gibi yanında Dicle. Kileri hevsel olan hayatın güzergahı. İç kale, kale içinde kale, kesintisiz en eski yönetimler merkezi. Sıradağlar heybetinde, surlar içinde. Herkesten bir sözü var, herkese bir dice. Grekçe, Latince, Arapça, yekpare bir kitabe. Hayat, neşe, huzur, eşsiz yaşam havzası. İncelikli küçeler, basık kemerler, derin nişler, zamanı aşan taşlar. Diyarbakır surlarına kerem ke.